BOZKIR ARSLANI CELALEDDİN kanalımıza hoş geldiniz. BOZKIR ARSLANI CELALEDDİN dizisi Harizmşahlar Devleti'nin son lideri Celaleddin Harizmşah'ın hayatını anlatıyor. Celaleddin Harizmşah yenilmez hükümdar, Moğol lideri Cengiz Han'ın ordusunu mağlup edip yenilemeyecek efsaneyi yerle bir eden gerçek bir kahraman ve devlet adamıdır. Moğollara ilk mağlubiyeti tattıran ilk hükümdar Celalettin'dir. Bozdağ Yapım'ın ilk Özbek ve Türklerin birlikte yaptığı önemli bir tarih dizisidir. Dizinin Türk oyuncuları: Emre Kıvılcım Celalettin'i, Cemal Hünal Behram'ı, Sezgin Erdemir Temur Melik'i, Gülenay Kalkan Türkan Hatun'u, Ferhat Yılmaz Şemseddin'i, Kaan Yalçın Sultan Alaaddin'i canlandırıyor. Dizinin Özbek oyuncuları: Yulduz Rajabova Kutlubike'yi, Tohir Saidov Nizamülmülk'ü, Rayxon Ulasenova Mihricihan'ı, Javohir Zakirov Cengiz Han'ı, Rano Shodiyeva Ayçiçek'i canlandırmaktadır. BOZKIR ARSLANI CELALEDDİN ile ilgili bütün merak edilenler kanalımızda. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.